Bak hocam, şunlar benim lastik izlerim. Buradan geliyorum böyle. En kötüsü buydu herhalde. Burada kalacak gibi oldum. Normalde mesela şu kenarlara çıkıp gidilebiliyor normalde bazı ileriki yerlerde ama ileride öyle yaptım. Buraya mesela direkt daldım yani. Daha fazla mesela su olduğunu düşün. Bak lastiğin tekini bu tarafa verdim. Diğer teker burada. <laughs> Şurada tam şurada mesela bayağı yol daralıyor. Gördün mü bak benim lastik şu an şu hizada böyle gidiyor. Şuradan da diğer taraftan da diğer lastik çıkmış. Şurada işte az daha gömülüyorduk. Ver bakayım çubuğunu.
Tamam. Bu değil.
Az ver la, az ver. Bir şey göstereceğim sadece.
Abi şuradan gel.
Yani ne derler? Bir karış. Bir karıştan biraz az. Gel.